Vay be abi.
Ah lan Levni. Hiç düşünür müydün peki bir gün son kez burada olacağımızı?
Yok abi hiç düşünmemiştim.
Ya seni anlıyorum da ben de gerçekten şu kameranın karşısına geçip bunu son kez yapacağımı hiç tahmin etmezdim. Şimdi insanlara soracağım biliyor musun?
Aynen. Son kez yüzleşme.
Hayattaki her şey gitmek zorunda mı ya? Neyi sevsek gidiyor ya. Bir şey sorabilir miyim?
Rahat rahat. Al abi.
Bu hayatta sevdiğimiz her şey bizi terk etmek, gitmek zorunda mıdır ya?
Abi zorunda.
Evet, yapacak şey yok.
Abi ben şişeye oturmaya gidiyorum müsaadenle.
Arkadaşlar. <laughs> Gördün mü Levni? O kadar kötü bir veda ki bu.
Evet.
Adam neye oturmayı göze aldı, gördün mü? Ben şu an söyleyemiyorum. Ahmet koymuştur. Sansürlemeden koy Ahmet onu. Yani arkadaşlar vedalar o kadar serttir ki insan bu tarz şeyleri bile göze alabiliyor. İnanabiliyor musunuz? Hepiniz hoş geldiniz bu arada dostlar. Farkındaysanız böyle mutlu bir giriş yapamadım. Çünkü harbiden sevdiğimiz her şey gidiyor ve bu çok üzücü. Sizlerin karşısında burada son kez olduğuma inanamıyorum şu an. Allah kahretsin. Levni ben neredeyim biliyor musun? Ta yan evdeyim abiciğim. Oyun beni ta buraya kadar fırlattı. Teksin, dikkat et.
Yaşıyor mu abi?
Yaşayacağım, yaşayacağım.
Mermi bitti, adam pompalı aldı.
Ne diyorsun? Oha oğlum ne kadar olumsuz bir şey o. Biri gitti. Çektim direkt.
Ha ben bunu aldım.
Kankisi geliyor. Lan ne yapıyorsun? Oha oğlum çok kalabalık bura.
Şurada biri var abi.
6 mermi kaldı. Pistolü mü alsam lan, gidip pistolü alacağım.
Ben sana aim koydum abi, merak etme.
Tamam süpersin. Arkadaşlar yok mu tablette son kez gelmişken size tablette bir şey atmam?
Ama bana da rushlıyorlar bir yandan.
Arbalet. Adam geliyor. Yo, kaykay aldı. Ne yapıyor oğlum o?
Vurdum abi onu.
Tamam.
Şuradaki botu görebiliyor musun?
Oğlum çok enteresan şeyler dönüyor şu an.
Abi botu vuracaklar.
Hangi bot? Tamam sen vur.
Adam vuruyordu. Benim şu an altımda adam var bir.
Levni Tamam. Ben şunları bir alayım. Senin altın mı var?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar sizler için son kez Levni'ye yardım edeceğim.
Şu an adam durdu.
Adam kesin pustu Levni çünkü.
Evet.
Senin yukarıdan benim aşağıdan bir anda ona rushlamamız lazım bence.
Abi asansörle en üst kata gelsen.
Tamam. En alt katta pusmuyordur değil mi?
Burada pusuyormuş.
Oh.
Bir M7'si var. Bir de S12K'sı var.
Sen üstte misin?
Evet.
Tamam ben seni tutarım yani değil mi?
Şu an sabit duruyor, buçuk ötüyor.
Oğlum ha senin yanında mı o?
Aleykümselam.
Ne diyor?
Aşağıda selam veriyor.
Dur dur, geliyor de konuşmaya, geliyor de.
Ha, sen
Bitirmiyorum,
Ona
yukarıda kal.
bitirmiyorum.
Sen tamam, yukarıda kal sen.
da veda edelim.
Ha geldi.
Buradayım buradayım. Buradayım buradayım.
Gelsin gelsin.
İşte yanlış hata.
Vurma vurma vurma.
Vurmuyorum, vurmuyorum. Gelsin gelsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Vural.
Abi ne yapıyorsun?
Seviliyorsun.
Abi peki sana bir şey söylesem inanır mısın?
Buyur.
Bu benim son seferim abi. Son kez buradayım şu an.
Nasıl yani?
Bildiğin son kez abi. Son seferinde seninle karşılaştık. Abi senin S12K'n ne kadar güzel öyle.
Ben de onu diyecektim abi, çok güzel.
Abi sen ne yaptın? Bir dakika dur dur, sabit dur. Lan bu ne? Arkadaşlar bu ne?
Çok güzel abi.
Abi nasıl yaptın bunu?
Ben yapmadım. Bir arkadaş yapmadı ona.
Lan oğlum ben malım bu arada. Adama bandaj versene, yumruk atıp duruyorum ya.
<laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yok ya abi, hiçbir şey yok benim.
Çok güzel olmuş. Abi vallahi bu son seferinde seninle karşılaşmak çok güzeldi. İsmin ne?
Adam geldi.
Aha. Dur abi biz üstü vurup gelelim dur.
Eyvallah cansın. Siz halledin onu.
Sıfır canım var ama.
Ciddi mi? Gel vururum ben, gel rahat ol. Rahatına bak. Ananı. Evet. <laughs> Abi hoşça kal, kendine iyi bak. Abi.
Yapma be.
Canımsın.
Vural seviliyorsun.
Abi canımsın, kendine iyi bak.
Eyvallah sağ olasın.
Ne anılarımız vardı dostlar değil mi? Yani şöyle bir düşüneyim de. Bomba attım oraya. Baygın verdim. Aa!
Abi gel sana şöyle karşılıklı bir kahve içelim.
Aa kahve içiyorum.
Hocam sade istemiştik ama orta geldi ya.
İki ekip geldi.
Adamlar indi.
<chuckles>
Aşağı koşsana.
Koşuyorum koşuyorum Allah'ım.
Vural burada mısın hala?
Buradayım abi.
Sen nasıl yani şey yapacağım diyordun? Son kez falan diyordun.
Abi Galata gidiyor da o yüzden, yoksa ben buradayım yani. Sen bir mutlu oldun farkındayım.
<laughs> Hayır ben ne alaka?
<laughs>
<laughs> Abi çok mutluydun az önce.
Hayır o yüzden değil.
Ha öyle mi? <laughs> Peki abi.
Ben yayına falan bırakacaksın sandım bir anda.
Yok yok abi, Galata gidiyor. İki günü veya 3 günü var. Kız Kulesi de gidiyor yanında. Onun için son kez bir atlayıp böyle anıları yad edelim dedik abi.
Onu bilmiyordum bak. <laughs>
<laughs> Eyvallah canımsın, kendine çok iyi bak.
Sen yayında mısın?
Videodayım abi şu an. Var mı söylemek istediğin bir şey? Bugün yayınlanacak.
Yayında mısın?
Bugün yayınlanacak abi video.
Bugün mü yayınlanıyor?
Evet. Beyinlere çökün diyordu, sesime baka girdi dostlar. Vallahi arkadaşlar gerçekten demin gördünüz zaten, ben şöyle bir düşüneyim dedi Samanyolu efektiyle. Ahmet'le Kız Kulesi'nde kahvemi içmedik. 96 kişiye karşı savunmadık mı şeyi? Spiker eşliğinde falan bir şeyler yapmadık mı?
Abi ne Kübra ile bile gittim lan. Kübra'yı bile götürdüm arkadaşlar. Eşimi bile götürdüm yani. Bizim için çok özeldi gerçekten. Hani ülkemizde, hani Türkiye'mizin bir simgesiydi ve biz gerçekten kalıcı zannediyorduk. Öyle değil mi Levin? Yani hiç böyle bir güncelleme gelince gideceğini düşünmedik.
Evet abi.
Erangel'da ben artık kalıcı sanıyordum. Çünkü bir önceki güncellemede de vardı. Bunda da var. Hani iki güncellemede kalan hiçbir şey yoktu. O yüzden kalıcı sanıyorduk. Bu gerçekten biraz üzücü oldu dostlar ama yapacak bir şey yok. Neyi sevdiysek zaten bizi bırakıp gitmedi mi diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Demin zaten çok kill alamayacaktık orada dostlar. Biz etkinlik alanına atlarız.
Evet. Bulut'u uyandırak abi uyanmış.
Ha, uyanmış mı?
Onu çağırdım. He, güzel bir kill.
Tamam, Luzi de gelsin. Biz şöyle tabletle sağlam bir oyun çıkartmaya çalışalım dostlar. Lütfen birer like atmayı unutmayın. Like'larınız çok önemli. Galata'ya da son kez atlamış olduk. Bildiğiniz gibi adam gelmediği için atlamıyoruz oraya. Ama yine de güzeldi yani her şeye rağmen. Luzi'yi alacağız. Ben de bir elimi yüzümü yıkayayım. Kendime geleyim. Şöyle full enerji bir yüksek kill maça. Tablette 6. günümde bakalım alışmış mıyım? Ne diyeceksiniz? Gidelim. Like'lar önemli. Lütfen like'lara basın dostlar. Rica ediyorum. Teşekkür ederim. Allah'ım sen bana yardım et. 30 kişinin arasına tabletle atlayınca ben. Arkadaşlar çok kalabalık. Ama evet, silah da alamadım. Kaçıyorum. Aldım. Ben iyiyim.
Ben de geçiyorum.
Kendinize dikkat edin. Oha, Uzi'ye bak ya.
Geldi.
Bravo.
Bana vuruyor.
Üst var ha. Galiba sanırım. Bravo.
Sol baygın. O da baygın.
Tamam o da var. Ortada biri.
Yakın kalmadı galiba.
Yok abi.
O ortada var yine.
Cam basıyorum ben.
Tamam.
Önümüzde de var abi. Şurada galiba içeride.
Bomba çekeceğim ben. Bomba için geldim.
Tamam.
Arkaya çıktı. Arkaya çıktı.
Solumuz var. Nasıl patlamadı? Bak yakın duvarı görüyor musun?
Hani o köşe.
Eyvallah. Arka bot.
O bot.
Arkam geldi.
İçeri çatıya çıkıyorsa bize vurur abi.
Görür mü diyorsun oradan?
Şu köşeden çıkıp vuruluyor abi.
Aldım bu gerçeği de.
Baydım birine.
Geldim. Kilini mi çalıyor?
Evet.
Cam basıyorum ben, geliyorum hemen.
Canım az.
Baydım bunu da.
Helal abi. Şu kili çeksen kili çek kili çek abi.
Lan oğlum çekemedim.
Çabuk. <laughs> Aa senin kilimiş o. Abi bot geldi bir tane de.
Arka bot mu? Bot evet.
Bot bot.
Lan bot beni niye görmüyorsun?
Aa kilini çekecek diye korktum he.
Çekti mi?
Çektim lan.
Çekti galiba ya bu arada.
Yok yok çekemedi tamam çekmişim ben.
En dışta.
Önden çıkıyorum abi. Arkaya atlıyorum.
Ha? Ne yaptı oğlum bu?
Bak geri gel.
<laughs>
Abi şunu vursana. Şurada adam var.
Watch out!
Geldim.
Paraşütle daha yeni geldi. Bak gerçek ama. Yere yatıyordu bir yerde.
Tamam. Tamam.
Bak yatıyordu.
Gördüm.
Şurada abi yatıyor. Tamam.
Arat A.
Sağ başka arabalar geldi. Arkadaşlar Galata'yı Malata'yı boş verdik.
Soldan mı sıktı?
Dedik şöyle gerçek bir el oynayalım. Galata'yı şey yapacağız diye oyundan tad alamadık.
Bunun arkasındaydı en son.
Watch out!
Tamam abi. Oraya oynanmaz bence şu an öyle.
Bekliyorum.
Oynayalım mı? Mantar arkası mı?
En son, en son orada gördüm abi koşuyordu. Ben önden mi gideyim?
Dışarıdan çok esrarengiz bir ses geliyor lan. Uzaylılar mı geldi acaba?
Nasıl?
<laughs>
Bot da olabilir, yok olmuş. Sağda.
Evet.
Zıplıyor. Kırıldı. Tamam.
Türk de değil. Bu niye zıpladı ki?
Yo abi o yaptı bence, heyecan yaptı.
<laughs> Bence de bu arada.
Araba burada.
Kesin gelirler bence bu arada. Safe zone'a bakmadım ama. Bakayım. Oo, %100 gelirler beyler.
Aa buraya aynen uçağa geçen illa vardır buraya.
Evet evet.
Umarım.
UMP çok müthiş bir silah değil mi ya? Özellikle mobilde var ya daha da güzel biliyor musun?
Bu MP çok iyi abi.
O 6 oldu beyler.
Bot vurma, bot vur, bot vurma. Abi koş.
Bot taklidi yapıyor bunlar.
Baygın. Hayır hayır, ikisi de bot. Bana sık, bana sık, bana sık. Bana sık. Tamam.
Çaldım botu. Sayı 6 diyordu bu arada ha Levne.
Abi bir daha var önümde.
Abi Groza MK var, alacak
O da bot.
Watch out!
mısın?
Yok abi almayacağım. Teşekkür ederim.
Kaç kill var?
Adam geldi.
Marked a location.
9 kill var şu an.
Adam önümde.
Kaç?
9.
Tamam.
Geliyoruz.
Watch out!
Şurada.
Sağda mı?
Az zıplıyor.
Bekle geldik. Geldik.
Tamam okey, infosu
Şurada
Watch out!
geldi.
Ha, canı
abi canaz.
Bak öldü o da.
10. Bulut kaç killim var?
3.
6 bende.
19 kill çıkalım mı?
Daha da gelirler bence ha.
Abi kill rekoru.
Bence çıkmayalım. Bence bak en az bir takım daha gelir buraya.
Çıkalım hadi. Gelmez abi bence, beklemeyelim.
Buraya gelirse bence havadan gelir abi ölenler.
Çıkalım hadi ya.
Gelmez diyorsanız gidek tabi. Bilmem onu.
Bir tek adam bulak abi, zaten hakkımız var üçümüzün de.
Tamam. Oh, Godzilla da bastım. Bu ele o el arkadaşlar. Godzilla'yı direkt verdiğine göre bu ele o el.
Bir daha havaya bakalım. No, bende MS mi çıktı? Öldük. Dur yavaşla bak.
Ay.
Aa, adam iniyor, adam iniyor.
Watch out!
Nerede lan?
Hangarlara indi.
Watch out!
Aa, evet gördüm.
Ne yapıyor?
Duvarı delmeye denedi de olmadı. Ama bir denedin yani, onu fark ettim abicim.
Ne
Ne değil buraya
Aa
yapıyor ya?
değil lan.
burada arkada zıplıyor.
Bence bu roketi abi bize.
Ulan vuramıyordum lan çocuğu. Zıplayan adam vuramıyorum arkadaşlar, kolay oluyor. <laughs> Kardeşim selam olsun bu arada buradan sana.
Ne Bulut ne yapıyor?
Lan oğlum sen maymun musun lan? Oğlum ağaçta ne işimiz var Luzi?
<laughs> Abi sen bu hayvanları yaşam orada. Geçen çok güzel kediydin.
Bu arada şu andan itibaren çok kolay olmadığı sürece hiç salmayın bence. Oynayın.
Vur emri geldiğince ben biraz daha.
Adam mesela çok alakasız olur. Komik olur.
Aa önümüz.
Ha gördüm.
Watch out!
Hiç sıkmıyor mesela bunu abi. Çok rahat bulursun abi.
<laughs> Scope'u açtığım için vuramıyorum acaba?
Sıkayım mı?
Of ne güzel sürdün lan. Ne güzel sürdün lan Uzi'yi.
Tamam. Devam.
Oğlum izlerken ben çarptım lan.
Tamam.
İzlerken ben çarptım. Sen daha.
Tamam.
Bravo oğlum, bravo.
Aa
Harikasınız. Ne oldu lan? Eski manitan mı yoksa?
abi ya.
Kız arkadaşım mı?
Hayır ya. Ben bunu emoji yapmıştım lobide.
Aa, izliyordur videoyu. Buradan bir şey demek istiyorsan söyle.
Ben bunu yaptım, o da bunu yaptı.
<laughs> Ne yaptı?
Yok abi ben bunu bulurum bir dakika.
<laughs>
Kız olunca Levne.
Ne emoji yaptınız da birbirinize?
Şunu yaptı. Ben bunu yaptım abi. O da tam karşımda bunu yaptı.
Levne o senin yengen.
Ah lan.
Ayakta kal. Yengen
Ah be.
Ah lan.
hakkında düzgün konuş.
Kıyafetinden tanıdım.
Arkadaşlar lobide kısa süreli bir aşk yaşadığı için Levin'i çok duygulandı şu anda.
<laughs> Hem Galata gidiyor hem bu gidiyor. Bak şu an çok
Biliyorum kendimi. Adı aşk bunun. Sen kalk, onca otobüsün içinde buna bin.
Bu gençlik niye böyle ben anlamadım.
duygulandım.
Vallahi bak yemin ederim.
Abi bir şey yapmadım. Karşılıklı emoji yaptık.
Bizim zamanımızda böyle oyunda emoji oyunda kız görmek zaten şeydi hani. Vallahi bak bizim zamanımız dediğim de arkadaşlar hani benim böyle de çılgınlar gibi oyun oynadığım dönem. Oyunda kız görmek hani imkansız falandı bu arada.
Bura boş.
Aha.
Aha motor.
Nereye lan? UMP arabada işe yaramıyor.
M4'te daha rahat vurun abiler.
Oo M4'ü o. Oo. Oo. Beyler araba sıkışlar nasıl gelişiyor ya? <laughs> Oğlum emülatörde var ya böyle full ES falan atıyorum arabadayken.
<laughs>
Burada sıfır.
Sesin şu an çok az geliyor abi.
Diyorum ki emülatörde çok kolay arabadan sıkmak ama şeyde mobilde çok zor.
Aslında mobilde de kolay da abi.
Ama belki de biraz şey tecrübe istiyor galiba.
Aa araba araba.
Watch out!
Tek kişi abi şu an.
Buna son anda ES gitti mesela.
Ne oluyor?
Kill rekoru mu geliyor?
Arabada tekli.
Kill rekoru mu geliyor?
Önümde yatıyor.
Nerede lan?
Abi.
Watch out!
Oha! Hiç görmedim biliyor musun?
Adamları nokta atışı götürmem.
Abi burayı izleyince adamı sadece tak tak.
Hile mi? Hile mi? Hile misin lan Uzi?
Evet abi.
Ne abi?
Nokta atışı götürem adamları.
Thank you.
Nokta atışı rakiplere götürüyor ya topu. Hile mi acaba?
Aa.
Seni buggy'de salıyorum evine. Git adam ara.
Niye oğlum? Hayır hayır devam böyle iyi böyle iyi böyle iyi.
İn. Sen in ya in.
Devam.
Lan in.
Lan devam lan.
Lan in.
<laughs>
Oğlum arabada bazen bayılıyor, vurmam gerekiyor. Allah Allah.
Ya ben vururum kardeşim, sen rahat ol.
Son kez kill rekoru mu geliyor arkadaşlar?
Bu adamlar bence karşı tarafta.
Yaşayana bakın, kill'e bakın. Son kill rekorunu da kırmış oluyoruz ya. Dur bakalım.
Sen böyle dediysen abi seninkinin bir 14.
15.
Araba gelmiş.
Tokyo mu? Tamam. Aa, evet var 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 var.
Sanki araçlar. Aha. Bekle Bulut, bekle bekle.
Hangi katında acaba? Ne gülüyorsun oğlum? Yanıyordur bence.
Bence sol.
Godzilla ile bana atsın da bana gibi.
Direkt direkt. Ha, Godzilla'yı yemişti abi.
Ah! Duda pusuyor. Ay geldi.
Ne yapıyorsun lan?
Burası.
Bulut tam iyi oynuyordu abi. Hadi gidelim.
Godzilla'dan hasar yememiş miydi bu?
Birisi daha var. İkilim var.
Yok abi. Bence abi bak ben diyorum.
Aa Godzilla var.
Yemin et.
Godzilla var abi. Vallahi.
Adamdan mı çıktı?
Adamda.
Bence bu Godzilla'nın çapı düştü abi. Aa, adam
O ne?
Adam var.
sıkıyor, çabuk çabuk çabuk.
Go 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 go. Arabaya dönüyorum hemen. 2 dakika beyler, direkt kafa direkt kafa.
Tamam, çıktım ben, bas.
Lan oğlum bir dur da bineyim dur. Bas.
Şeyin Skull'un üstü olmasın
Nerede acaba?
Bence School'dadır.
ya.
Burada burada.
Skull'da mı?
İçeride mi?
Üst katta. Hı hı.
Tamam. Bu buraya bakıyordu bakın.
Aha gördüm.
Şu yöne bakıyordu.
Marked a location.
Tepede.
Watch out!
Rush rush rush, bence rush.
Abi fişek atmışlar. Fişek de atmışlar. Gelin.
Aa, hangisini rush atsak?
Çok abi ilk önce hemen orada vuruyoruz, gidiyoruz.
Neresi daha kalabalıktır rush? Aynen aynen, go go. Oha!
Bulut yetiştiysen.
Adam bana yürürken body attı.
Bir dakika. Of.
Bravo bravo bravo.
Dünyayı vurdum ya.
Direkt direkt şeye. O bu ne?
Direkt fişek. Çek arabayı çek.
Vurdum bayağı vurdum.
Gel.
Sal.
Tamam.
Gidiyor bak.
Oğlum sen hayırdır lan bizi arkadan sıkıyorsun. Lan onu sürmek lan.
Ya dürbün baklıyor. Ben de abi.
Tamam.
Tamam.
Üst vardı, üst vardı.
Direkt mi bas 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 fişeğe bas.
Ha üst ölmüştü doğru. Fişeğe bas, fişeğe bas, fişeğe bas. Of kalana bak, kile bak, tablet rekoru geliyor. Tabletle 40 kill mi geliyor?
O fişek nerede acaba ya? Solda araba ne alaka?
O araba spawn olabilir.
Yok abi, orada spam yok. Adam ölmüş.
O fişek neresiydi ya?
Baksanıza drop'a nerede?
Bakıyorum.
Fişek. Aa, en sağ.
Full bakıyorum.
Gördüm.
En sağ mı?
Alan dışı atılmış. Araba bu arada. Önümüz 4 kişi çıkacak şimdi.
Tamam, sıkıntı yok.
İzle.
Çektim o MP'yi.
Aa tank çağırmışlar harbiden, dikkat edin. Sol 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 sol.
Bu arada şeyimiz yok.
Kaldırma yok. Alan dışıyız.
Aynen. Süper. Bir olabilir. Bir kontrol edip hemen çıkalım.
Tek tek abi tek. Tek bu tek gel.
Tek mi?
Bence de tektir.
Hı.
Sıksa sıkardı.
Tamam o zaman gidelim. Aa! Kaykay gidiyor önümden.
Eyvallah.
Arabayı alıp gelseniz. Aa,
Vurdum.
ikisi de öldü, ikisi de öldü.
Çok iyisin.
Oğlum
Oha.
Oha.
ne oluyor? <laughs> Bas bas bas.
Abi sen alışmışsın sen tamam ya.
Oğlum yok lan, vallahi kötüyüm lan.
Abi ikisini vurdum bir mermide.
Açmış
Ya oyun.
Beyler çok kill bak, çok kill.
hileyi ya.
Çok kill, ne olur bu eli winleyelim.
Oyun birbirini vurma oyun.
Bak yani sizden şu an yapabileceğinizin en iyisini istiyorum. Bak böyle el bulamayız bak.
Tamam.
Vallahi bulamayız. Yaşayan sayısı müthiş.
Adam vardı evde.
Ya ben duymadım.
Yok. Ben ses duymadım.
Aa var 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 duydum.
Var.
Bekle.
Bug'dan uç. İki kişiler bu arada.
Tamam.
Bekle Bulut bekle Godzilla atıyor.
Attım.
Biliyorum.
Aa bu. Hayır, hayır, hayır. Bravo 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 bravo. Aa.
Tamam.
Sol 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 sol.
Oha.
Oha.
Abi
I need a weapon.
Pusuya bak.
benzin. Ya abi niye bu kadar pusarsınız ki?
Hepsi orada mı yatıyormuş?
Hepsi sağlı sollu.
Lan bu şaka mı? Gerçekten kill rekoru kıracakken böyle mi öldük?
Bir de hepsinin DP mi var çoğunluğu?
Abi inanamıyorum ya. Arkadaşlar çok üzücü şu an. Abi adamlar dörtlü çaprazı aldı lan. Dörtlü çaprazı.
Abi.
Kaç killimiz varmış lan? Ah be.
7 kişi vardı.
Ulan benim kişisel olarak tablet kill rekorum galiba. Ben 21'in üzeri vurdum mu hiç?
Yok.
Aynen ama takım olarak tabletli rekorumuzu kıramadık. Ve bu topikler yüzünden. 40 kill üstü olacaktı dostlar ya. Neyse, umarım eğlenmişsinizdir dostlar. Müthiş bir videoydu bence. Çıkmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.